Kaydı başlatalım tekrar. Dostlar tekrar hoş geldiniz. Alp Safa alıyor. Onun yanına gideyim. Hızlı ilerleyelim o zaman. Şöyle yasal uyarımızı yapalım. Gelen karışık hisse sorularını da alalım. Biraz hızlı ilerleyeceğim. Keşke Barma'yı açmasaydık. Neyse. Barma hissesiyle alakalı sıralı hedefler. Yani trade ediliyor. Başlangıç noktası on lira bandı. Birinci hedef yirmi sekiz, ikinci hedef otuz altı idi. Ara trade'ler şu an devam ediyor. Tarih, yani üstüne grafiğimin olduğunu unuttum, bilginiz olsun. Yoksa normalde paylaşmayacaktım. Sıralı hedefler bu şekilde. Bir saniye ben bir Alp Safa'yı alayım. Ne oldu oğlum? Ne oldu? Sen niye ağlıyorsun? Gel, gel. Gel geç. Peki. Gel. Gel beni alsana oğlum, ben çalışıyorum. Sen aşağıda beni görmedin ağladın ama baba çalışıyor şu an. Dostlar kusura bakmayın. Ne oldu oğlum? Söyle babaya. Hı?
Adım bu.
Sen niye, niye ağladın?
Bu. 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 Bu.
Ne yapalım biliyor musun? Sen geç şuraya otur.
Bu.
Bak bana bak, sen oraya otur. Ben işimi bitireyim geleyim yanına, tamam?
Adım ise.
Tam kumandayı ver bana. Eyvallah, Allah razı olsun. Biraz bana bağlı olduğu için beni görmeyince aşağıda üzülüp ağlamış. Birkaç saatliğine antrenmana gidiyorum. Antrenmanda bile üç dört kere falan görüntülü konuşuyoruz. Bir saniye. Kısa vaktinizi alacağım. Ne açayım oğlum? Hı? Aha. Defne de ağlamaya başladı. E çocuklar da haklı. Sürekli bilgisayar başında olunca.
Top. Topu atmasın.
Tamam. Evet. Şimdi geldik. Kaldığımız yerden devam etmeye.
Aç.
Ne? Dostlar kısa bir <laughs> vaktinizi alacağım.
Gideceğim aç. Ben çekeceğim aç.
Bazen planlanmayan şeyler olabiliyor. Alp Safa'nın da sürpriz ziyaretleri malum. Hangisini açayım oğlum?
Bunu on yapalım.
bir, iki, üç, dört açayım mı?
Bir açan biri açalım.
Tamam.
Önce.
Evet. Kaldığımız yerden devam edelim. Başka hangi soru geldi? Kristal. Kristalle alakalı uzun vade grafiğim var. Kısa vade analizini yapamayacağım. Ne yazık ki kusura bakmayın. Üstünde grafiğim var çünkü. Çimsa'ya bakalım.
Dört, beş, altı,
Şimdi Çimsa ile alakalı baktığımız zaman sizlerle geçen paylaştığım hedefinde hiçbir değişiklik yok. Yine sizin sorularınızın üzerine yanıtlanmış bir hisse senedi. Bir saniye.
Bir, bir elma, iki, iki muz, bir, iki, üç, üç araba,
Evet.
iki, üç,
Herhangi bir değişiklik yok. Ama dediğim gibi yine siz herhangi bir hisse aldığınızda trade sürecine riayet etmek durumundasınız. Burada da yine aynı süreç geçerli. Kısa vadede ufak çaplı esnemeler olabilir. Büyük ölçek altmış altı hedefi devam ediyor. Takibimde olmayan yine sizin sorularınız üzerine yanıtlamış olduğum bir hisse senedi. Karsan'a bakalım.
Bir,
Şimdi Karsan hissesini ben daha önce sizlerle analiz ettim. Kua Granit. Dolar bazlı analiz edilebilir.
beş,
Bir saniye. Karsan o hedefini açarsam ben şey olmak istemiyorum artık ya. Hisse düşerse düşsün paylaşmayayım kafasındayım, modundayım artık. Çünkü sosyal medyanın felaket tellalı ben oluyorum.
dört,
Sizinle paylaştım. Hisse senedi iki hedefini de gördü. Şu an kısa ölçekte bir düşüş formasyonu var. Düşüş formasyonu bittikten sonra tekrar yükseliş formasyonu takip edilebilir.
bir,
Sizlerle paylaştığım fiyat gördüğü fiyat.
dört, beş, altı, yedi,
Tüpraş. Tüpraş'a bakalım. Şimdi
sekiz, sekiz misket, bir, iki,
bakalım. Tüpraş'la alakalı uzun vade grafiğini dolar bazlı bakacağım.
dört, beş, altı,
T L bazlı üstünde grafiğim var çünkü. Şöyle baktığımızda büyük ölçekte güzel bir yükseliş formasyonu var.
dokuz,
Anlık dört seksenler bandında hedefleri birkaç centlik oynamalar olabilir.
dokuz,
Birinci hedef altı on sekiz, ikinci hedef yedi dolar elli yedi sent seviyesi, bilginiz olsun. Katmer. Katmer Mehmet Bey şu an Katmer'e ben bakmıyorum. Üstünde grafiğim var çünkü. Ha, düşüş grafiğini paylaşmıştım. Geldi.
on.
Diğer grafiğini paylaşırsam manipülatif algılanabilir. Mümkün mertebe kaçmaya çalışıyorum böyle durumlardan. Evet, başka soru Aselsan. Aselsan'ın uzun vade grafiği var Ahmet Bey. Hem de daha detaylı bir analiz. Şu an kısa kısa geçtiğim için oraya bakabilirsiniz. Başka soru sormak isteyen varsa hızlıca alalım. Son beş dakikamız, bilginiz olsun.
Hocam hayırlı akşamlar.
Sağ olun, iyi akşamlar.
Bir kısa sorum olacaktı.
Tabii.
Ee, Trade ederek biriktirdiğimiz bir hisse, mesela X hissesine yüz adet aldım. Birinci hedefinde yüz beş adete geldi ve ben bunu satış yaptım.
Sen bu. Sen bu.
Tamam.
Ee, daha sonra düşüş düşüşten sonra tekrar dipten e, düşüş noktasından alım yaparak yüz beş adet hissemi yüz sekiz veya yüz dokuz hissesine çıkarttım.
Bu hayvan. Ada. Bu, bu, bu.
Tamam.
Bunları yaparken hep e, satışlarda hep ana parayı mı çıkartacağım? Mesela yüz binlik, e, yüz bin birim ile girdiğim hissede e, biriken hisselerimi hep ana para olarak yüz bin mi çıkartıp geri sokacağım alış ve satışlarda?
Ya bunu şöyle anlatayım size. Herkesin daha rahat anlayabilmesi için. Mesela örnek veriyorum. Uğur Bey, siz bizim grupta mısınız?
Evet.
Hı. Benim geçen toplantıda vermiş olduğum bir örnek vardı hatırlarsanız. Siz bir hisseyi aldığınızda yönün ya da hedefin neresi olduğunu bilmek zorundasınız değil mi?
Evet hocam.
Buradaki süreç nedir? Mesela biz beraber buradan yola çıktık. Hedefimiz yüz kilometre ötesi. Yani bir derenin başlangıç ve ulaş, ulaşacağı nokta. Yani olduğumuz yer ve derenin döküldüğü deniz değil mi? Veya göl. Biz şimdi beraber şunu hesapladık.
Evet.
Bizim kuş uçuşu gideceğimiz yer başlangıç ve bitiş noktası itibariyle yüz kilometre. Doğru mu?
Evet hocam.
Potansiyel olarak güzel bir süreç. Ama burada bizim karşılaşabileceğimiz bazı problemler var. Nedir? Sürenin uzaması. Yani enflasyon. Bunu biz nasıl telafi ediyoruz? Yani kar oranımızı nasıl arttırıyoruz? Şimdi dereyi biz kuş uçuşu başlangıç ve bitiş noktası itibariyle ölçtük. Ama dere sürekli zikzak, yani kıvrımlı ilerleyen bir hani yapıya sahip. Doğru mu?
Doğru hocam.
Bu kıvrımlarda yükselişte satıp aşağıdan yerine koyarak biz lotlarımızı arttırıp hedefimize kadar takip ediyoruz. Bu da enflasyonun çok çok üstünde bir kazanç anlamına geliyor. Biz hedefimize ulaştığımızda, yani denize dökülme noktasına geldiğimizde artık büyük ölçekte yükselişin bittiği, büyük ölçekte düşüşün başladığı yerde ne yapıyoruz? Ana paramız artı elimizdeki kar hisselerini de satıyoruz.
Anladım hocam. <clears throat> Kar hisselerini ben yapmıyordum.
Tekrar büyük heh, tekrar büyük ölçekte alım noktasında biz onun yerine ekliyoruz.
Ee, sadece
Mesela nasıl örnek verelim? Şimdi Pegasus örnek olabilir bir hisse. Çünkü paylaşmış olduğumuz bir hisse. Bir saniye. Yine yanlış yazdık. Pegasus. Pegasus hissesini ben sizinle kaçta paylaştım? Düşüşünü burada paylaştım değil mi? Duruyor. Düştüm buraya kadar. Buradan da sizinle yükseliş paylaştım. Şimdi Pegasus hissesini şöyle bir göz önüne aldığımız zaman buradan satıp elimizdeki ana hisseleri de kar hisselerini satıp yerine koyduğumuzda ilk başlangıç noktasına referans alalım. Şu an bile çok yüksek bir kardayız değil mi?
evet hocam.
Heh. Bunu biz ne kadar çok tekrar edebilirsek karımız o kadar artar. Yönümüz belli mi? Belli. Ara düşüş buyurun.
Sayın hocam ben e, trade etme şeyinizi mantığınızı çok iyi anlamıştım. Sadece o kar hisselerini de hani satılıp satılmayacağı orasını e, bilmediğim için kaçırdığım için e, bunu sormak istedim ama şimdi daha iyi oturdu taşlar yerine.
Hı hı. Hı hı. Tabii tabii hani şöyle.
E,
Mesela ben Pegasus hissesini burada paylaştım değil mi? Buraya düştü, herkes olumsuzdu.
evet,
Ama düşmesinin sebebi var. Tekrar almamın sebebi var. Satmamın sebebi var.
evet,
Yani hisse bana hesaplanabilir bir süreç vaat ediyor. Hesaplanabilir süreci olmasaydı ben bu hisseyi satın almak istemezdim. Bakın burada. Satılan yer, gelip alınan yer. Gördünüz mü?
evet hocam.
Süreç bu. Burada elinizdeki kar hisselerini de satmanız lazım. Çünkü bizim ilk alış yerimiz olan hani yedi yüz lira seviyesi bölünme sonrası daha aşağı geldik. Buradan biz buraya kadar ulaştık zaten.
Bu tata.
Buradan satıp aşağıdan yerinden maliyetlenme sürecindeyiz biz şu an gibi.
Hmm, anladım hocam.
Hı hı, rica ederim.
Teşekkür ederim cevapladığınız için. Çok
Evet. Başka soru sormak isteyenler varsa buyursunlar.
Muz.
Sevgili Dursun Hocam maşallah sana eyvallah. Allah razı olsun. Dostlar şimdi şöyle açık konuşmak gerekirse hani burada mesela bazen çocuğum geliyor, ben yayınları kesmiyorum. Ama çocuğumla da ilgilenmekten geri durmuyorum.
Aravut.
Sebebi şu, hiçbir zaman benim işimin ailemden önemli olmadığını yaşamasını ve hissetmesini istiyorum ki gelecekte de aynı şeyi ondan ben bekleyebileyim. Hiç, hiçbir kimse vermediği bir işten olsun, insandan olsun üst düzey bir talepte bulunamaz.
Dünya her zaman etkileşim içinde süre gelmiştir. Ne kadar iyi etkileşebildiğiniz önemlidir. Anlatımda da yaşantınızda da her zaman doğru etkileşim doğru sonuçlar için yeterlidir.
Kırmızı.
Hem burada bu arada Zoom'un süresi bir dakika kaldı. Gelen soruları şey yapalım, birleşimi yanıtlayalım. Fatma Hanım için süreniz bitmek üzere Fatma Hanım. Zoom'a hani tekrar devam etmeyelim. Twitter'dan izlemeye geçebilirsiniz. Birleşime şöyle bakalım. Çünkü gerçekten insanların artık duygusal olarak iyi şeyler hissetmeye çok ihtiyacı var. Her gün biz sosyal medyadan olumsuzluklar yaşıyoruz. Artık hani en olmayacak kişilerin zarar gördüğünü, en korunması gereken kişilerin zarar gördüğünü görüyoruz. Bu da çok kötü bir durum. iki yaşındaki kızımız, diğer narin kızımız, başlarına gelen şeyler ortada. Allah bizlere iyi insan olmayı nasip etsin her şeyden önce. Şimdi şöyle bakalım. Bileşimle alakalı daha önce düşüş hedeflerini paylaşmıştım. Yine çok taşlandığım hisselerden bir tanesiydi. Ara yükselişini düşüş sonrası paylaştım. Güzel bir yükseliş kat etti.
Kırmızı.
Tekrar düşüş paylaştım sizlerle ve yakın tarihte on yedi lira bandından bir daha yükseliş paylaştım. Evet, paylaştığım nokta başlangıç noktası olarak iyi bir yer olsa da daha sonra oluşan düşüş formasyonu akabinde bir geri çekilme yaşandı hissede. Şöyle daha net hani periyotları çık dolaşmak da istemiyorum. Güzel bir düşüş yaşandı. yirmi liralardan on beş liralara kadar geldi. Yani on altı on yedi bandından paylaştım. yüzde otuza yakın takribi. yüzde on beş mi yapıyor? yüzde yirmi diyelim. Tam hesaplayamadım şu an. Aynen yüzde yirmi civarında bir yükseliş olması lazım ya da on beş yirmi arası. Yükseldi, tekrar düşüşe geçti. Ha, şu an herhangi bir olumsuzluk var mı? Hedeflerle alakalı bir değişiklik yok. Hisse takibimde değil. Sığ bir hisse olmasından ötürü benim alım satım yapmayı tercih etmediğim hisselerden bir tanesi. Sadece soru geldiğinde yanıtlıyorum, bilginiz olsun. Onun dışında çok da söylenecek bir şey yok hisselerle alakalı. Evet. Başka soru sormak isteyenler varsa buyursunlar. Başka sorunuz varsa yanıtlayalım dostlar. Yoksa müsaadenizi isteyeceğim ben. Süremiz bitti zaten. Babacığım ne yapıyorsun? Alp Safa. Ne yapıyorsun? Gel bakayım babaya.
Pembe.
O hangi renk?
Pembe de.
Başka? Evet, sanırım artık soru yok. Ben müsaadenizi istiyorum.
Baba.
Efendim oğlum.
Baba.
Söyle.
Bay bay.
Söyle oğlum.
Pembe. Günaydın çocuklar. Bugün güneşli ve parlak bir gün.
Zaten bu.
Ben yani Fil Kent güzel bir uykudan uyanmak üzereyim.
Sen saymayı biliyor musun oğlum?
Hadi okula gitmeye hazırlanalım.
Say bakalım. Alp Safa.
Uyan hadi.
Neyse.
Erken uyuyup erken uyanmak minik Kent'in her gün yaptığı bir şey.
Şu an havasında değil galiba. Şişenin analizi de var. Türk Traktör'ün de analizi var. Basri Bey ve Mete Bey.
Sabahları
Ben müsaadenizi isteyeyim. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.
bayılırım.
Önümüzdeki haftaların yatırımcılar için yüksek karlı, güzel bir hani yatırım süreci getirmesini
Sağlıklı dişler için günde iki kere dişlerimizi fırçalamalıyız. Bir kez sabah, bir kez akşam. Ve sonra yüzümü beyaz bir sabun sabun sabuncukla yıkar yıkar yıkarım.
diliyorum. İçimden birçok şey geçiyor söylemek ama
Şimdi de okul kıyafetimizi alalım. Kırmızı bir kıyafet giymeliyim.
olmayacak bireysel çaba doğrultusunda gerçekleşmeyecek şeyler konusunda konuşmak çok böyle artık önem arz etmiyor bana göre.
Hayır, sanmıyorum. Yoksa yeşil mi okul kıyafetim olsun?
Çünkü yaşananlar ortada.
Hayır, yeşil de istemiyorum.
Her daim iyi olalım, iyiliği hani telkin edelim, iyiliği önerelim, iyilikle kalalım inşallah.
Oo, mavi kıyafete bakın. Çok iyi görünüyorum. Bugün okul için bu kıyafeti giyeceğim. Yaşasın. Bence harika görünüyorum.
Sağlıcakla kalın.
Sizce?
Allah'a emanet olun.
Okul servisim geldi. Arkadaşlarım beni bekliyor.